Lekeden anladın mı dedin sen?
Ay sağ olun kızlar ya, siz de inanmayın bana.
Hayır yani Pelin bu çok acayip bir suçlama, farkındasın değil mi?
Peluşum, şimdi yanlışım varsa düzelt ama sanki şey gibi geliyor. Şimdi sen bu rüzgarı, doz aşımı kıskandığından dolayı... Hani böyle sen kutup ayılarının nesli tükense sen yine de onu ondan bilip böyle rüzgarı hayvan hakları aktivistlerine teslim edecek misin, yem edecek misin gibi duruyor. Ama ben de hatalı olabilirim.
Of ya, kendini anlatamamak ne büyük çileymiş.
Oğlum ne bitmez çilem varmış hakikaten ya.
Abi ne dediysem ikna edemedim. Bitti dedi, bastı gitti.
Tamam abi bir kendi haline bırak, biraz bir sakinleşsin. O da anlayacaktır zaten söylediğinin mantıksızlığını. Bir dur.
Abi kapanmıyor ki konu. Yani tam rüzgar konusunu açtık diyorum.
Aşılmıyor çünkü. O konuda sıkıntı var. Ama ben ne yaptım? Noktayı koydum ve bitti. Yani Sinan böyle bir konuda benim yanımda durmuyorsa.
Hayır, öyle demeyeceksin. O lafı bir daha kullandığını şey yapmayacağım. Ya ben arka arkaya evleniriz diye planlar yapıyorum, kız bitti diyor ya.
Hem Sinan seni seviyor. Yani onu istese onunla olurdu değil mi?
Aynen, 10 numara saptama, bravo.
Ya sen şimdi sinirlendiğin için böyle konuşuyorsun Peluş'um.
Evet sistem. Bak şimdi ayrıca bu kafadan da kurtuluyorsun. Öyle bitti bitti demek yok. Bir şeyi 40 kere söylersen olur, no.
Bitti.
Ya biz bu konuyu çok konuşmadık mı? Ya en son sevmediğine karar vermedik mi Rüzgar'ın?
Bak dürüst cevap ver. Eğer yani benim görmediğim bir şey varsa ne bileyim hani rüzgarda bir tuhaflık varsa benimle ilgili söyle. Yani ne bileyim belki de Pelin haklıdır.
Yo. Yani tamam var bir tuhaflık ama normal rüzgar işte abicim. Siz hep böyleydiniz zaten yani. Normal yakın arkadaşsınız işte, olabilir.
İşte gel de bunu Pelin'e anlat.
Abicim anlatmayacaksın zaten. Yaşatacaksın, hissettireceksin.
Daha ne yapayım Bülent Allah aşkına? Yani başka bir şey olsa tamam diyeceğim de.
Senin hatan ne biliyor musun abicim? Sen Rüzgar'la Pelin'i çok iç içe tutuyorsun. Kadın oğlum bunlar ya, ayır biraz. Mağazada aynı anda aynı tişörtü tutsalar kan dökülüyor ya.
Abi ne bileyim yani Rüzgar'a hiç o gözle bakmadım ki. Ya farkında bile değilim. Çok mu yakınımda tutuyorum, ne yapıyorum sen söyle.
Bak, Pelin'i gönlündeki tek kadın olduğuna ikna edene kadar ikisini birbirinden birazcık uzak tut. Pelin'e özel aktiviteler yap. Neydi abi bizim mottomuz? Söyleme, hissettir.
Uzaklaştı abi benden. Yakınımda olmazsa onu koruyamam Bülent. Aklım çıktı Pelin'e bir şey olacak diye.
Abicim o zaman bir şey söylemesine fırsat vermeyeceksin. Sürekli yakınında olduğunu görecek. Bu kadar basit.
Allah Allah.
Kızlar, ya ben sabahtan beri ne anlatıyorum size? Şaka falan mı geliyor söylediklerim?
Pelin, çocuklaşma canım. Aç şu telefonu.
Bitti diyorum, bitti. İstiyorsanız bir kere daha söyleyeyim çünkü 40'a çok yaklaştık.
Demeyeceksin. Bu ciddi.
Yani böyle de kestirip atar gibi çok...
Yani ben bu konuda artık alttan almak istemiyorum. Durup dururken sorun da çıkarmıyorum ama Sinan benim kadar önemsemeliydi bu konuyu.
Ya dökme oğlum şu suratını Allah aşkına ya. Tamam ben şimdi öğrenirim Başak'tan nerede olduğunu. Ölmedik lan biz daha, rahat ol.
Yok abi o inattır falan ama bu sefer ciddi galiba.
Ya ciddi olsa kaç yazar oğlum? Sevmiyor mu?
Seviyor da.
Oğlum sen şu kardeşine bir güven ya. Ben çözeceğim her şeyi, rahat ol. Ben de.
Bak şimdi Peluş'um, bu bekar çantası gördüğün gibi tek parmakla kaldırabiliyorum. Bu da evli çantası gördüğün gibi kalkmıyor. Anneciğim, beslenme çantamı hazırladın mı? Sırtım için tülbent koydun mu anneciğim?
Ya bisikletin tepesinde su diye ağladığında ben seni göreceğim ama.
Al bunu çok ağır tutamayacağım artık.
Ay kızlar, ya nereden çıktı şimdi bu tatil? Biliyorsunuz havamda değilim, gelmek istemiyorum ben.
Ay o ne demek Pelin ya? Biz senin için gidiyoruz herhalde kafan dağılsın diye.
Evet biz bunları konuştuk, sus artık kalk.
Ay kimle konuştunuz acaba? Siz kendi aranızda konuşmuşsunuz. Yani bana resmen emrivaki oldu şu an. Gelmiyorum.
Gitme zaten kızım. Sen otur dizimin dibinde yani. Aklım kalacak sonra.
Yok, yok. Aa kızlar ben düşündüm de yani gelsem çok güzel olmaz mı ya? Böyle kafa dinleriz, iyi gelir. Bana da iyi gelir anne. Gidiyorum ben.
Aa yola gel şöyle.
Ya.
Zübeyir. Bak tam vazgeçiyordu, kurtuluyordun ama karar değiştirdi, gidiyorsun sen de onlarla, tamam mı?
Aa, anneciğim ne gerek var canım? Şimdi çok trafik vardı. Sen hiç boşuna gidip gelme ya. O dönüşün çok uzun. Kaç saat sürer şimdi?
<laughs> Kalıcı gibi.
Ya.
Kızlar, yanınıza sivrisineklik ne varsa alın. Bak tatile gidiyoruz, yemin ediyorum boncuk boncuk olunuz ha.
Ay Zübeyir yani görmüyor musun? Biz de böyle kız kıza gideceğiz, eğleneceğiz. Şimdi senin ne işin var bizim aramızda?
<laughs> Kevin Costner diyeyim sen anla.
Ne?
Bodyguard film var ya, hani o mesela hani şey senin güvenliğin için.
Aa, anladım ben, anladım da anne.
Kızım bu olay çözülmeden gerçekten benim aklım kalacak sizde. Tamam mı? Zübeyir de sizde geliyor. Ya da sen karar ver, baban götürsün.
Zübeyir!
Hadi bakalım.
Hem suçlu hem de aramıyor. Ha tabii beyefendi o kadar alışmış ki beni suçlamaya.
Kuzum aradı yani sen açmadın.
Ya suçlu diyorum, suçlu. Bir de arasın.
Ya kızlar onu bunu bırakın, biz bunu ne yapacağız?
Şimdi düşünüyorum ben onu.
Hadi gidelim.
Aa Zübeyir ya ben cüzdanımı unuttum. Dur geliyorum hemen, bekle.
Nerede kafa? Uçuş uçuş kafa, hiçbir şey hatırlamıyor.
Nerede belli o.
Gitti.
Alo. <laughs> Telefonda ismini görüyorum ya. Sanki Adana'ya kar yağıyor. <laughs> Aa, bak ben bunu tweetlerim ha. Öbürkü laflarım hep fenomen oldu. Övünmek gibi olmasın. Sayende kahve gözlüm. Gülüm benim.
Ya kahve gözü mü diyorsun sen bana oralarda? Follower'ların ne diyor? Yani onlar da böyle merak ediyorlar mı beni? Ama bak ben sana söyleyeyim. Ben öyle fotoğraf fotoğraf falan çektirmem ha. Tamam mı?
Aha, aşk olsun ya. Ben o erkeklerden miyim? Sevdamız namusumuz gibi mahremdir bizim. Aha, bir tane daha.
Yani şimdi böyle telefonda diyorum ilham oluyorsan ben sana acaba diyorum görüştüğümüzde diyorum. Neyse ben evden çıktım. Sen de hemen gel tamam mı?
Aba, biz buluşacaktık değil mi bugün?
Nasıl ya? Senin sevdan internet sevdası mı ya? Sen böyle bir şey nasıl unutursun?
Kim? Kim ya? Kim unutmuş? Yok, ama yani görev geliyorum demedi, geldi. Hey yani başkan danışmanı da emir kulu bir insan sonuçta. Günler bizim tomurcu. Bugün olmaz, yarın olur.
Zübeyir, kimle konuşuyorsun sen?
Kız mı o? Ha? Ben kız sesi falan gibi bir şey duydum. Bak, bak. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hemen geliyorsun. Hemen.
Ya mümkün olsa gelmez mi? Gel Sultanım. Alo. Alo.
Zübeyir ne oldu? Bir şey mi oldu? Yüzün düştü senin.
Yok bir şey yok.
Ne oluyor ya?
Yok bir şey Peluş'um. Hadi gel sen bin arabaya. Hadi gidelim. Hadi bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.